Ben Ömer'i bayıldım.
La Ömer, oğlum bu gözlük kaç numara lan?
Benimki mi o?
<laughs>
Numaralı oğlum o.
Ben kendimi bayıldım.
Numaralı mı?
He.
Oğlum sen ehliyet sınavından nasıl geçtin abi?
Gözlüğü taktım işte ya şeyde.
Başlattın mı?
<laughs> Ya başlat.
Taktım işte oğlum.
Bunu taktın mı sen?
Yazıldı he. Abi yazılı sınav 24 Mart soruda izliyorum.
Ama gözüm bozuldu
Oğlum
Oğlum sen
ama.
izlemeyeceksin. Sen motoru niye izliyorsun?
geçemezsen sen
Senin sınavın normal sınavın senin.
Ben nasıl geçtim ama abi şey tam puanla şey bir altında kalıyordum.
Ne sınav oğlum, ne diyorsun sen?
70 mi aldıydın lan sen öyle bir
<laughs> 70 bin aldıydım.
Lan yok, çalışma şeyleri var ya, ders anlatan
Bir soru bilemesem şeydim he,
Bu da
programı.
eğleniyordum.
68'de kaldı, bir soru yapamamış işte.
Tamam normal şey yapmaz. Test çöz. Genk değil.
Geik.
Ha, link at, link at.
He.
Geik.
He bildiğin geyik.
Levhaları falan da yapamaz ya.
Kim? <laughs> Lan sen mi gidin abi benim sınavıma? <laughs> Neden biliyorum?
Sana demiyorum ya, Ömer'e diyorum, levhaları falan bilmez bu.
Ha Ömer mi diyor? Ömer bilmez levhayı falan. Empo.
Abi niye rütbesiz girdik ya?
Ötekinde bir çiğ olamadım bize. <laughs> Bir video çekek diyoruz yarım saat.
Help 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 diye her yerden ses geliyordu.
Herkes bayılıyor.
Herkes baylandı deminki oyun.
Ömer.
İnsan.
Bıçağı çekek de.
Bu ne lan?
Vallahi adam önümden koşuyor, bir saattir kovalıyorum.
Ha adam.
Aferin lan Ömer.
Des. Silah var.
Şahin Kaya Türk.
Şahin Kaya mı?
SKS'yi çekti de indirirler koçum, affetmezler.
Allah!
Bekir.
O değil, adam öldürdüm bir de kasaya bakıyorum.
Ne çıkmasını bekliyorsun Ömer?
Sürekli sıktı ya abi bana, bak canım hala yarım.
Yok M249'u sevmiyorum.
Lan yürü git şuradan, sen kullanmayı bilmeyen de oyuncusun ya.
Ya çok sekiyor mesela, ben de bıraktım almadım mesela.
Ben bulayım, ben alırım.
Ümit araba var mı?
Var şu alacağım.
Bu oyunda kenarlardan lootlaya lootlaya gideceksin abi. Millet birbirini öldürecek, en sonunda işte bala vurabilirsen adam falan. Nasıl taktik ama bomba gibi.
Yeniliyorum
<laughs> La oğlum lanet olsun, indim ben arabadan.
Salak ya.
M4 alırım biraz sonra alışverişten. Lan bir tane adam geliyor ya. 8x'i nereden buldun?
Bana biraz 556 lazım.
Oğlum bu nasıl... <laughs> Babana zimmet, bu nasıl tüfek amına? Tüfek sekmiyor, telefon sekiyor amına.
Şu arabayı kullanmayı bilen biri geçsin.
Telefon sallanıyor tüfeğinin sıkarken.
Alana sürsün. İşaret fişeği var.
Abi şöyle soldan girek, tam kenarında salla fişeği.
Nasıl bastık demin drop'u? Tabii.
Çok <laughs> çok güzel bastı.
Bizden başka kimseyi öldüremedik. Bak bak.
Hop amına kodum kaldı.
Gel Ümit abi, saçma sapan yerleri kesiyorsun ya.
Maraz Ali gerçekten...
Gel de şu Poçinki'yi kes.
Bir sus ya.
Heh.
Maraz Ali gerçekten Maraz Ali. Adam yumruğuna adam öldürdü. Yemin ediyorum bak.
O imajı vermek için yapıyordur onu.
Arkamızdan geldi peki.
Müziği açmış geliyordu o şimdi. <laughs> Çocuğum nasıl öldürecek?
Ömer şuna bak 760.
Ömer şu sesine bak.
Bura
Adam bot zaten.
Vurdun ya. He, ben vurunca bot olur.
Ne var Ömer?
<laughs> Lanet olsun, ben vurunca bot oluyor.
La oğlum tüfekle sıkarken telefon titriyor. Böyle böyle oluyor telefon abi.
Bakayım o zamanlar C4.
Allah belanı versin araba gidiyor.
Ne oldu abi, ters döndük ya.
Ya abi kilisede kilisede.
Tepeden sıkıyor galiba. Şurada dur abi, şurada dur.
Kilisede kilisede.
Şurada dur. Tamam, kime sıkıyormuş bu görelim.
Kilisede çatıda.
Şimdi sinirlendim bak. Bayılacağım amına.
Şurada.
Airdrop'u atan abi. Bayağı yedi benden. Yürü.
Benden de iyi.
Şart var.
Ben dedim ki şurada şurada şurada.
Üste mi?
Hele. Molly kim attı oraya?
Ben solda sola attım, sağdaymış.
İyi attın abi, iyi attın. Oradaydı.
Bekir vurdun mu onu?
Vurdu.
Araba geldi.
Vurdu vurdu. Anam.
Arkamdan vurdu beni oğlum. Bunlar iki kişilermiş.
Araba geldi diyorum ya.
Beni bir kaldırın.
Ömer kaldırmaya gitti.
Ömer beni bir kaldır. La abim.
Bir araba daha geldi belki şu an.
Ben...
Abi tut.
Bekir bize sis at.
Ya da arabanı orayı iyi kes Bekir.
Benziyle bekle.
Oğlum vursana adam.
Oğlum çektim adam zaten.
Ha. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Şey arkamdan bir.
Aynen. Sola geçti, sola. Bekir. Ömer önüne çıkacak. Arabanın arkasında.
Ömer önünde bir yerde.
O leşin arkasında.
Yalnız arkamızdan da sıkıyorlar Ömer.
Bir araba daha geliyor.
Ha gördüm.
Orta.
Geldi Bekir, sağa geçti ya araba. Ömer vallahi kanser olur.
Çektin mi Ömer?
Çektim mi? Çektim. Ha kaldırın beni.
İki kişilermiş idi. Birini yatırdım.
Bekir loot yapıyor şuna bak.
Diğeri birini yatırdı.
Allah Allah.
Tut yapmıyorum abi la.
Ya git şunları öldür la. Git drop'a bak.
Abi adamlar birbirini çağırıyor.
Daha biri çağırma oraya adamlar indi haberin olsun.
Vurdun mu Ömer?
Abi yığınla adam iniyor buraya.
Nereye?
Abi adamlar şeyin önünde.
Sağında Burak abi sağında. Arka taraf kilisenin öbür tarafı. Kaldırmaya adam iniyor. Arkana dikkat et abi.
Neredeler oğlum, işaret atın.
Kilisenin önünde bir tanesi.
Ben camın oraya ineni diyorum.
Diğerlerini bilmiyorum.
Arkamızdalar çünkü.
77 mermim kaldı. Şey, gereksiz bilgi.
Bende var Bekir, git al.
<laughs> Oğlum elimdeki şey la.
Abi sana sıkıyor. Evin içindeki. Şahin Kaya. Ömer'e vurdu.
O şu evin içinde Bekir abi. Benden kaçan.
Oğlum adam şurada.
Oğlum iki kişiler işte, kalabalıklar, neyini anlamıyorum.
Bizim solumuzda da adam var yalnız.
Kiliseyi kesiyorlar.
Ya şu kaldırma... Aa bitmiş la.
Kiliseyi kesiyorlar.
Ben kaldırma daha var sanıyordum ya.
Neyim tabi?
Kiliseyi kesiyor adamlar. Kaldırmanın oradan kiliseyi kesiyorlar. Anladınız mı? Anladın mı?
Anladık anladık.
Anladın mı? Anladın mı? Şurada iki kişi var. Üç kişiler hatta. Bu evin içindeler.
Sağa geçti gidiyor. Şebnem.
Abi açıktayım ben. Açıktayım derken baygın. Ömer neredesin lan?
Geliyor.
Lan gel şuraya oğlum ya, bitirdin bizi ya.
Araba sesi geliyor abi. At.
Lan at at.
At arabanı fark et.
Ömer gel beni kaldır çabuk.
Dur oğlum, hareket etme.
Ya.
Şu araba varsa buradan çıkalım. Alan geliyor.
Kilisenin arkaya at çektiler abi.
48 saniye var alana. Solda. Ata bindi. Nasıl düşmüş?
Kafasına sıktım bir de, gördün değil mi Ümit?
He, nasıl düşmüş?
Nerede oğlum bunlar?
Demin onu bir mermiye düştüm ben.
Sizin içindeler mi?
Ata bindi gitti adamlar Ömer.
Gitti adam. Arabaya bin abi, alan geldi. 20, 20, 5 saniye.
Bizim arabayı bir getirin hele.
Ömer abayı bir getir.
Sıkıyor sana biri. Evde mi, çatıda mı acaba?
Bekir.
Ya abi.
Niye Tarzan gibi öyle ayakta dura dura savaşıyor?
Abi adamlar gitti ya.
Oradan biri sıktı oğlum hala.
O şey adamlara sıktı.
Yani sonuç olarak Bekir adam onu ölmedi.
Abi araba var yanımızda.
O bizim araba da.
Yok yok.
Getir şu arabayı.
Harita sesi var.
At.
Aynen abi.
Sür ya, sür yürü ya.
Şu alana bir gidin ya.
Ha düşecek.
Allah'ım ya Rabbim ya Ulan.
<laughs> Beni izleyen fıtık ol abi. La tuşlara basamıyorum abi la. Bir garip bir şey oldu ya. Ellerim bir şey yaptı, anlamıyorum ki. Adam var yanımızda.
Ya arabaya binek çıkar şuradan ya.
Ya Ömer biz ne yapmaya çalışıyoruz?
Abi şu binanın tepesinde 155'te.
Ya.
Başlarım şimdi binana. Bin lan şu arabaya.
Dur tam ineceğim.
Bas Ömer.
Aracı varmış orada.
Araba geliyor. Bak buggy geliyor şuradan.
Aynen.
Devam et, devam et, devam et. Git durma burada. Bak.
Maraz Ali.
La oğlum.
Şuradan bir araba daha geçti. Geliyor.
Geliyor. Kim?
Çarpacak bana.
Lan ben mi göremiyorum bu arabayı?
Şunu kaldır ya.
Birini bayt. <laughs>
Lanet olsun, ben kaldırmaktan sıkıldım.
Şey ben koymadım ama. Dur bir tüfek alayım abi. 40 mermim var. Basamıyorum tuşta ya. Kalın parmaklarım niye iş yapmıyor bugün? İşaret at abi.
Aa şimdi güneş yaptı.
Katkada savaş var.
Bir dakika, gördüm sanki adam abi.
Çatıda abi, çatıda, aynen aynen.
Gördün mü? Gördüm.
İşaret abi. Tek mermide indireyim.
Bir dakika abi. Abi aynı anda sıkalım. Ömer kafanı çek şu kafana.
Alana düştü. Uçakçı.
Abi kim var orada?
Demiyor geldi abi. La Ömer tam ben sıktım sen çektin lan.
Abi ben çekmem için seni sıkman gerek yok.
Binanın içinde adam var lan.
Hangi binada?
Aa yatıyor abi. Lan vuracağı da az oldu.
Adelina.
<laughs> Abi ben ne sikiyorum ki?
Abi seni sıkarak alalım.
Anca help diyor. Başka bir şey yok.
<laughs> Hiç sıkmadan adam. Adam vurmadan oyun kazanacak.
Bana gözükmüyor. Şurada açıda.
Oğlum koydum ölmedi la, bu ne la?
Ahmet bayit ne oğlum?
İki kişiler abi orada. Kamuflajlı da biri var.
Oğlum şu 7 işte.
Tepede de biri var. 3.
Ömer bana hiçbiri gözükmüyor, inanır mısın? Çek onu, çek onu.
Kamuflajı çektim. Abi bayılttım, çektim diyorum ya.
Bayıttın Ömer, çekmedim.
Gözükmüyor ki. Arkaya geçti. 3 kişiler.
3 kişi olamazlar. Biz 3 kişiyiz.
Abi saydım 3 kişiler.
Toplam 5 kişi var Ömer. <laughs>
O zaman 2 kişiler.
Abi saydım diyor.
Ben olsam bizi izlemem. <laughs> Ben bu saatten sonra bunların oyun bilgisine sokayım ben.
Oğlum biri de yukarıdan geldiydi ya. Aynı adam bir daha bayılttım.
Konum ver.
Dur lan. Gidiyorum ben. Abi arabaya binin gelin. <laughs>
İşaret atın, konum verin bana.
Attım abi.
Yılan ol bakayım. Yılan ol.
A few moments later.
Ömer beni bombalıyorlar.
Koydum ölmedi.
Ya sen beni koruyacaksın ya.
Abi sıkıyorum ne yapayım gördüğüme.
Abi bombayı bir atma.
Amına koyayım. Adamda da M24 var. Abi kaldır beni. Bak diğeri çekecek beni.
Abi beni koyun.
Ben seni koruyamam, Ömer'i kaldırıyorum.
Ben sana uzaktan koruma yapacaksın zaten.
Abi kamuflajcıyı çektim.
Kamuflajı.
Aslında alandaymış ya.
Ben bir cam basıyorum abi.
Bekir bana bir koordinat ver.
Abi adam önümde ya. Her tarafa bomba atıyor.
Adam mı atıyor?
Ben atıyorum. Bir sürü bomba attım.
Oğlum son vuruşu yaptım, adamı delik deşik ettim.
Kim vurdu? Bu kim lan? <laughs> La Ömer adamlar zaten AM öyle vurmuşsun. Ben 2-3 tane kurşun denk getirdim. Bayıldılar amına koyayım.
Adam ben iki kere bayıldım oğlum.
Başka bir şey değil yani.